Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yapımı çok basit ama lezzeti üst seviyelerde olan Ramazan pidesi yapacağız. Madem dışarı çıkamıyoruz, o zaman kendi Ramazan pidemizi kendimiz yaparız. Görüyorsunuz, harika oldu, çok güzel oldu, mis gibi oldu. Eğer siz de beğendiyseniz hadi hep birlikte Ramazan pidemizi kendimiz yapalım. Ramazan pidemizi yapmak için gerekli olan malzemelerimiz: beş su bardağı unumuz var arkadaşlar. Daha sonra eleyeceğiz unumuzu. Bir paket hamur mayamız var. Bir tatlı kaşığı şekerimiz var. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bir su bardağı ılık sütümüz var. Yarım çay bardağından daha az sıvı yağ. Bir adet yumurta sarısıyla akını ayıracağız. Bir su bardağı ılık su ve üzerleri için kullanacağımız yumurtanın sarısı, çörek otu ve susamımız var arkadaşlar. Evet. İlk başta unumuzu bir elekten geçiriyoruz. Unumuz bir kenarda dursun. Bir kabın içerisine ilk önce mayamızı, bir paket mayamızı dökelim. Daha sonra içerisine bir tatlı kaşığı toz şekerimizi ilave edelim. Daha sonra da bir bardak ılık sütümüzü bunun içerisine ekleyelim ve karıştıralım arkadaşlar. Mayamız bunun içerisinde iyice çözülsün. Hemen içerisine bir su bardağı ılık suyumuzu da ekleyelim ve iyice karıştıralım arkadaşlar. Yarım çay bardağından daha az olan sıvı yağımızı ve bir yumurtanın ayırdığımız akını içerisine ekleyip karıştırmaya devam edelim arkadaşlar. Kabımın içerisindeki malzemeler iyice birbirine geçtikten sonra bir miktar un ve bir tatlı kaşığı tuzumu ekleyerek karıştırıyorum arkadaşlar. İçerisine kontrollü bir şekilde unumu ekleyerek böyle karıştırmaya devam ediyorum. Hamurumuz yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladığında ellerimle yoğurmaya başlayacağım ve içerisine yine kontrollü olarak unumu eklemeye devam edeceğim arkadaşlar. İyice yoğurduktan sonra hamurum hazır arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Böyle ele yapışmayan sert bir hamur değil, böyle yumuşak. Ne çok cıvık ne de çok katı. İkisinin ortasında bir hamur elde edeceğiz arkadaşlar. Şimdi üzerini kapatıyorum ve bir saat mayalanması için bekletiyorum. Evet, hamurumu bir saat beklettim. Hamurum mayalandı. Görüyorsunuz. Çok güzel. Şimdi biraz da kabımın içerisinde şöyle yoğuracağım. Kendini toparlasın diye. Sonra yağlı kağıdımın üzerine hamurumu alıyorum arkadaşlar.
Hamur ellerime yapışmasın diye biraz sıvı yağla ellerime yağladım. Şöyle biraz şekil veriyorum. Ondan sonra da tam ortadan şöyle hamurumu ikiye bölüyorum. Bu iki parçadan iki tane Ramazan pidesi yapacağız. Şöyle hamuru ellerimle biraz şekillendiriyorum arkadaşlar. Ondan sonra yağlı kağıdımın üzerine alıyorum. Şöyle ellerimi yine biraz yağlıyorum arkadaşlar ve kenarlarından dışa doğru yavaş yavaş hamurumu büyütüyorum. Fazla bastırmayın. Böyle yavaş yavaş hamurunuzu büyütün arkadaşlar. Yuvarlak bir şekil alacak şekilde yağlı kağıdın üzerinde hamurunuzu büyütün. Daha sonra bu yağlı kağıdın iki ucundan tutup hemen fırın tepsimize hamurumuzu aktaralım. Şöyle yağlı kağıdımı da düzeltip hamurumun üzerine kapatıyorum. Bir on beş dakikada tepsi mayası için böyle bekleteceğiz. Bu arada pidelerin üzerine sürmek için yumurtamın sarısının üzerine iki tatlı kaşığı süt ilave edip yumurtamın sarısını böylece açıyorum arkadaşlar. Bunu pidemin üzerine süreceğim. Evet, on beş dakika geçti. Hamurum on beş dakikada tepside mayalandı. Şimdi ellerimi biraz yine yağlıyorum ve, e, hamurumu şekillendiriyorum arkadaşlar. Şöyle üç parmağımla kenarlarında en dış kısmında böyle şekiller veriyorum. Daha sonra da iç kısmını şekillendiriyorum. Şöyle üçe bölüyorum. Bir sağdan bir soldan. Evet. Çok güzel oldu. Şimdi yumurta sarımı şöyle üzerine sürüyorum arkadaşlar. Her yerine bol bol. Yumurta sarımı sürdükten sonra da susamlarımı üzerine döküyorum ve çörek otuyla da şekil veriyorum. Üzerine döktüğümüz susam ve çörek otları pidemizin hem lezzetini arttıracak hem de görselliğini arttıracak. Pidemin birinde bu şekilde yaptım. Diğerinde de karıştırarak her tarafına attım. İkisi de farklı bir görüntüye sahip oldu ama ikisi de çok güzel gözüküyor. Pidelerimi önceden iki yüz yirmi derecede ısıttığım fırınıma koyuyorum. Yaklaşık on beş yirmi dakika içerisinde pişmesi gerekiyor. Fırınımızın alt üst olarak çalıştırdığınızdan emin olun ve, e, ara ara kontrol etmeyi de unutmayın. Evet, yaklaşık yirmi dakika oldu. Pidem pişti. Tabi ara ara kontrol ettim. Altı da iyi pişmiş mi diye. Siz de muhakkak ara ara kontrol edin. Altını ve üstünün iyi kızardığından emin olun. Şöyle masama almak istiyorum. Oh, mis gibi kokuyor. Şuna bakar mısınız? Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Bunu biz yaptık. Harika oldu. Mis gibi oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Görüntüsünün dışarıdan aldığımız Ramazan pidelerinden hiçbir farkı yok. Belki daha da güzel. Şöyle hemen bölüp tatmak istiyorum. Bakalım lezzeti nasıl olmuş.
İlk başta size şöyle içini göstermek istiyorum. Bakın. Harika. Gerçekten çok güzel kızarmış. Kokusu, görüntüsü harika. Şöyle hemen ellerimle böleceğim. Bakalım nasıl olmuş lezzeti. Tatmak istiyorum müsaadenizle arkadaşlar. Hmm. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Lezzeti görüntüsünden de güzel. Harika. Hemen içerisine tereyağı sürmek istiyorum. Biraz da tulum peyniri. Hala pidem sıcakken. Böyle harika bir lezzet çünkü. En sevdiğim lezzetlerden bir tanesi. Tereyağı ve tulum peyniri pidenin içerisine. Başka hiçbir şeye gerek yok. Yanına da bir de çay demlediniz mi? Yemek yapmanıza bile gerek yok arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi basit olan en lezzetlidir. Şöyle müsaadenizle arkadaşlar hemen soğumadan bu şekilde de bir tadım yapmak istiyorum. Harika olmuş, harika. Arkadaşlar muhteşem, harika, çok lezzetli, mis gibi kokan Ramazan pideleri yaptık. Gerçekten biz bu işi başardık. Çok güzel ve çok lezzetli oldu. Ve kendimiz yaptık bunu. En güzeli de o zaten. Sizin de mutlaka denemeniz gereken bir lezzet oldu. Şimdiden deneyecek arkadaşlara kolay gelsin, ellerine sağlık diyorum. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.